Hello, ne haber? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor 19? Hoş geldiniz yeni videomuza. Buyurunuz.
Seni giydireceğim, gel.
Tamam. Şimdi yöresel kıyafetleri giymeye gidiyoruz. Ve Eda'ların evindeyiz, köy evindeyiz. Buraları gezdik hep. Ben bir küçük bir açılış yaptım, geri geldim. Günaydın, günaydın. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Biz uyandık, çok güzel uyandık. Dün akşam <laughs> aynen.
Zor uyandık.
Dün akşam Ordu'da en son kalmıştık. Orada video çekmiştim. Biz sonra Ordu'dan Giresun'a bir 40-45 dakika daha yol geldik. Çok hızlı geldik. Eda'cığım sağ olsun artık yoldan bıktığı için 150'ler 160'lar havada uçtu arkadaşlar. <laughs> Kısa kısa kesitlerimiz var. Koyarım onları da. <laughs> Hızlıca geldik. Sonra hemen işte yatış, dinlenme falan derken sabah kalktık. Meral teyze mükemmel bir kahvaltı hazırlamış. Sağ olsun bana oda falan hazırlamış. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Duşum'un köyüne gidiyoruz. Anneannesinin yanına gidiyoruz. Anneannesinin yanına gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Sizi seviyorum.
Ben de.
<laughs> Eda da sizi seviyor. <laughs> Neredeyiz? Tam olarak geldik. Evet.
Köyündeyiz.
Şimdi başlıyoruz artık. Şimdi neye başlıyoruz? Giresun, Karadeniz'i gezmeye başlıyoruz.
<laughs> Her zaman
Dağlarına başlıyoruz. Ne yapıyorsun kız? Ha böyle mi? <laughs> Yine her zaman gibi asker arkadaş bozmuş.
asker arkadaş.
Şöyle bir yapalım. Bunu kapak fotoğrafı yaparım.
Çandır'da gösterelim. Aa olur. Çok iyi olur.
<laughs> Çandır köyünde bir gün geçireceğiz şimdi.
Çandır köyünde bir gün.
Eda'nın anneannesiyle, anneannesiyle bir gün geçireceğiz. Bakın bakın etrafa da hemen doğayı gösteriyorum bak.
Fındık ağaçlarını göster.
Hangisi fındık ağacı?
Şu mesela fındık ağacı.
Ben daha kendim bilmiyorum ki fındık ağacını. Şu mu?
Evet.
Ben de ilk defa göreceğim şimdi. Ha böyle ağaç oluyormuş de. Toplanmış mı bu? Toplanmış değil mi? Ha. Oha çok güzel değil.
Hoş buldum. Ne haber Çiçek abla? İyi ben de. Geldik yine. Hoş buldum. Cemal abicim nasılsın? Hoş buldum. Hoş buldum. Kolay gelsin. Geldim. Geleceğim yanına. Geldik kankiciğim. <laughs>
Şunun altında fındık varmış. Hemen öğrendiğim detayları söylemem gerekiyor.
Buyurun. Buyursunlar bakalım gelmiş. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hoş geldiniz kızım. Olsun dayı. Huzur kalk.
Teyzeciğim.
Hoş geldiniz kızım.
Hoş bulduk.
Buyurun. O, ben de ha şimdi yeni geldim eve. Daha da sütümü tüpünü.
Yağmur yağmış anne Giresun'a.
Bundan mı şey yaptın? Yalan konuşma.
Seni çektim. Tepkin ne olacak? Anneannem de hiç tepki göstermedi.
Ay ne bileyim ben.
Şimdi Eda'nın dedesine geldik. Ziyarete. Dua okuyacağız, ondan sonra devam edeceğiz. Şöyle.
Ha.
Ha?
Sen beni tanıdın mı?
Tanımadım.
Nasıl tanımadın?
Kimsin bakayım asıl? Gel şimdi.
Aha. Dur bakalım söylemesin.
Allah, kim bu? Kız sen niye tanımıyorum? Meral'ın kızına benziyor.
Evet.
Sen de hoş geldin, sen de hoş geldin.
Oh!
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Kız bu Meral'ın kızı ya.
He.
Hoş geldin, sefa geldin ya.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun?
Hiç evle uğraşıyorum. Siz mezar üstünde mi?
Sen hiç durmuyorsun ha.
Mezar üstünden geliyor evet.
He?
Sen hiç durmuyorsun.
Ben hiç durmayayım.
Ha.
Niye, ne yapayım? Kendime göre iş yapayım besleri.
He. Ne güzelmiş hırkan.
Hırkan çok mu güzel?
He, bağ ver.
En güzeli benim.
Senin tabii. <laughs>
Ay.
Oy oy.
Ha bu kim bakayım?
Bu benim arkadaşım.
Evet.
Ha kızım hoş geldin, kusuruma kalma.
Hoş bulduk teyze.
Ben de bunu kim sanayım biliyor musun?
Estağfurullah.
Hatun sanayım.
Ha, kızlar ne yapsınlar?
Genç kızlar ne yapacak biliyor musun?
Yeni evlenen genç kızlar ne yapsınlar?
Ha bak bir daha aklıma gelmeyen de geldi. Kesinlikle erkek uşağa yanaşmayacaklar. Birinci bu. Ortalık çok kötü. Oraya ben karışamam.
Gençler bekarlar.
Günafa girmem.
Evet.
Evet.
Anladım ben.
Hiç karışmayacak. Hiç erkek uşağına arkadaşlık kurmayacak. Bitti. Dünya yok. Türkiye yok. Türkiye gidiyor, gidiyor yavrum. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Bu kadar gerisini de söyleme.
Yapma kızım diyorum. Yapıyorsun, beni zorluyorsun. <laughs> Ben kabullenmiyorum.
O hiç kabul etmedi.
Hadi git topla da bari. Oh.
Oh.
Hadi yapıyorum kahvemizi artık.
Minnoşlar.
Sen kahveyi yap.
Hadi. Gezmeye başladık. Şimdi burası Eda'nın anneannesinin evi. Burası dayısının evi. Az önce göstermiştim. Burada bir bostan. Biz bostan diyoruz, bahçe diyoruz. Siz ne diyorsunuz Eda? Siz de bahçe mi diyorsunuz?
Tarla.
Bizim minnoş anneanne gitti bir şeyler toplamaya. Onun arkasından gideceğiz. Ha, burada bile fındıklar var bak. Küçük küçük hep.
Oradan bak be, oradan bir yerden ses geliyor bak.
Mısırlar.
Belki oradadır. Anneanne arkada. Anneannem nasıl tırmanıyor maşallah. Buradan geçebiliriz. Herhalde Allah. Yakalamaya çalışıyorum şu an. Anneanne ne yaptın? Topladın mı? Ne yapıyorsun? Topluyor musun orada? Üzüm mü topladın bize?
Evet.
Evet. <laughs> Minnoşum ya, yiyeceğim seni. Ver. Bize üzüm toplamış ben. Bu ne? Ne bu?
Bunu yemezsen salatalık.
Ha.
Sararmış.
Bak nasıl dik böyle hep. Bir Egeli için burası çok tuhaf geliyor şu an bana.
Bak kanka burası dedemin. Şurası dedemin odasıydı.
Burası eski eviniz mi?
Aha.
Göstereceğim dedin. Hadi gel göster. Eda'ların <laughs> eskiden kaldıkları Eda'nın çocukluğunda kaldığı evi.
Oradan ben de kalayım da.
Burası işte.
Dikkat et.
Fındıklar var. Onların üzerlerinden geçiyoruz.
Diyordum tuvalete.
<laughs> Eda küçükken annesine gitmemek için buraya kendini kilitliyormuş. Bak burnuma nasıl o köy evi kokusu geldi var ya şu anda.
Kanka burası önceden çok şeydi. Tabii. Şu an kapalı da. Kullanılmıyor. Aa bak kanka dedemin gömleği.
Oy kıyamam. Eda'nın dedesi 4 yıl önce vefat etti. Çok düşkündü dedesine.
Eşim oldu.
5 yıl olmuş pardon. Bakın tavanlara bakar mısınız bak.
Dedemin odası.
Nasıl ahşap. Karadeniz'de hep böyle ahşap işte.
Üstünden şeyler geçerdi. Fareler.
Hadi ya.
Gel.
İşte bir köy evinde olur yani, bizim evlerde de olurdu hep bak.
Burası dedemin odasıydı işte.
Yatağına bakın yani. Ay ne Allah'ım ne kadar tatlı. Şu pencereye bak. Bak şu pencereden düşünsene uyanıyorsun. Böyle bir yeşilliğe kalkıyorsun. İşte Karadeniz'in farkı budur.
Karadeniz'de de yani Giresun'da bu bölgeye hole hayat diyorlar. Burası hayat olarak geçiyor.
Hayat. Evet bizim de hayat diyenler var bak.
Bak burası mesela şeye çıkıyor.
Kapı ahşap.
Tavana çıkıyor. Buradan anneannemler bana salıncak asarlardı. Ben şöyle sallanırdım.
He.
Artık her şey bittiği için buradan.
Evet. Şimdi yeni evde oturdukları için bak tavanın alçaklığına bakar mısınız? Eda'nın boyuyla aynı.
Evet.
Eda'nın boyu 1.68.
Vurdum.
Yani bu alçaklıkta tavan. Oo.
Burayı dedem hep böyle lambirilerle yapmıştı.
Oo. İşte tam burası ya. Tam burası yani. O Karadeniz dizilerinde gördüğümüz odalardan bir tanesi tam burası. Bakın pencereyi açtık. Görüyor musunuz?
Bak şurası o muhtar olan dayımın dedim.
Pencereden gözükeni.
Yengemin. Şurada karşıda ev görünüyor ya.
Hı hı.
O ev dayımın yengeminlerin evi.
Hı hı.
Orası da Kuz Mahallesi diye geçiyor. Kuzköy diyoruz biz.
Evet.
Biz buradan şey yapardık. Dayımın dürbünü vardı. Dayımla yengem daha yeni sevgililer böyle. Biz burada dürbünle yengeme bakmaya çalışırdık.
<laughs>
Bu alt katımız tamdı. İnek tamı.
Ha tam.
İnekler bunun altındaydı. Burada da bir tane taş tamı vardı. Burada da odun tamımız vardı. Normalde bu ev yapılmadan önce.
Şimdi artık anneannesi rahat etsin diye şu anda bu evde yaşıyorlar. Mis gibi tertemiz evleri. Bak bizim Minnoş hala burada.
Anneannem kara lahana topluyor.
Hala topluyor. Karalahana topluyor. Eda benden önce eve girmişti. Eda neredesin ya? Anam! <laughs> Allah'ım ne kadar tatlı olmuşsun. Şimdi ben de böyle giyineceğim.
Hadi gel.
Özendim. Ha, bunlar da benim kıyafetler.
Dur, dur vereceğim.
Hazır bile. Kendimi soyunurken çekeyim mi? İster misiniz?
Altında taytın kalsın.
Evet, altıma taytım kalacak. Bir saniye. Bayağı bildiğin giyiniyorum yani karşınızda. Daha ne yapayım? Bu nasıl bir doğallıktır? Ver. Eteğimiz. Giyiyorum hemen.
Basma etek.
Bayağı bildiğin giyiniyorum burada.
Paçalarını birazcık yukarıya sıyır da.
Paçalarım böyle oldu.
O olabilir, sıkıntı yok.
Tam böyle olsun, daha güzel olur.
Belin iyi mi?
Belim biraz bol.
Dur belinde şurada don lastiği var.
Tamam. Don lastiğiyle belimi ayarlıyoruz.
Tişörtünü içine at.
Tişörtümü tabii ki de hemen içime sokuyorum. Buyurunuz.
Şöyle siyahlı yapalım.
Evet.
Siyah sevdiğin için.
Siyah çok severiz. Bir de alnımdan öp. <laughs> Nasıl oldum? Şşt, beğendiniz mi beni? Köylü Meltem. Böyleyim.
Hadi gel.
Hadi.
Al bunu da tak.
Gidiyoruz.
Dur.
Bir saniye, son aksesuarımızı takıyoruz.
Hah.
Heh. Nasıl oldum ya?
Çok iyi oldun, hadi gel.
Canım arkadaşım benim. Kendinize Karadeniz arkadaşlar edinin kızlar. Abi nasıl olmuşum? Beğendin mi? Tanıdın mı beni?
Gel
<laughs> Birazdan. Şimdi gideyim biraz böyle dolaşayım, ondan sonra bana da koy. İçelim birlikte. Birazdan da dayına rakı içmeye geleceğim. Bakar mısınız?
Şöyle kumbarda sivri girmesin diye, tamam mı?
Tamam. Ayakkabılarım. Bu ayakkabının adı neydi?
Anneanne. Çorçil. Şey nerede? Sepet nerede var? Ne?
Churchill'miş.
Sepet nerede var? Orada yeşil vardı. Ha şurada, tamam.
Efendim? Ha, oraya mı gidiyoruz? Tamam. Dama giriyoruz. Yukarıdakini alalım bebeğim.
Olmadı onu yapacağım. Aha bak.
Şu yandaki güzellikle şimdi gideceğiz aşağıları gezmeye. Böyle sırtımızda.
Buralar bok mu kokuyor falan. <laughs>
Hayır artık ben tam bir Karadeniz kadınıyım. Öyle bok kokmak falan yok.
Evet.
Öyle boklar dizimize kadar bile gelse sıvayacağız, devam edeceğiz işimize. Fındığımızı toplamaya gidiyoruz şu anda.
Hakkı gel ayağımızı çekelim. Şöyle fotoğraf.
Dur. Bakar mısınız ayaklarımıza?
Bundan sonra böyleyiz. İzmir'i bırakıyoruz. İzmir'le bir işimiz yok artık. İzmir'de ne o ya öyle biralar, rakılar, kamplar, bilmem neler. Hayat burası, hayat burada. Bundan sonra buradayız karşıyım.
Kesinlikle.
Ben artık her yıl gelirim. Eda'yı bırakırım buraya, tek başıma gelirim.
Gel aşkım. Senin anneannem.
Anneannenin yanına gelirim. Birlikte fındık toplarız ondan.
Bak bu şu töngel meyvesi.
Töngel. Neymiş o meyvenin adı?
Muşmula.
<laughs> Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler?
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Yüzükler tırnağında. Ay.
Gel sana sarılayım. Oy oy Fadimem, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler.
<laughs> Horon çekme.
Her yorum bir basma etek.
<laughs>
Abanabilirsiniz. Abone olmayı unutmuyoruz.
Yine rüşvetler başladı.
Evet.
<laughs> Daha horon tepecik. Böyle mi konuşuluyor? Nasıl konuşuluyor bilmiyorum da vallahi artık affedin yani. Çok kötü konuşuyorsam, şive yapıp da bok gibi yapıyorsam falan. Affedin artık, o kadar kusurumuza bakmayın. Oy oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler.
Aşkım bir de şurada çeksene fotoğrafımı.
Çişim geldi, o yüzden zıplıyorum.
Heh, şurada portremi.
Bir de orada portre çekeceğiz. Bir saniye. Güzellikler. Oy oy Emine. Hemen adamdan çıkayım.
Ay yeter be. Ay.
Normal Karadeniz'e dönelim.
Oh.
Modern Karadeniz'de olalım lütfen.
Alamıyorum.
<laughs> Hop. Hey. O kadar sıcak ki. O kadar sıcak geldi ki. Biz alışık mıyız böyle şeylere? Asla alışık değiliz. Böyle, ben hayatımda hiç yelek giymiş insan değilim yani. Şurada iki tepindik, bir fotoğraf çektik, bir video çektik ya. Mahvolduk sıcaktan. Hemen yazmayı fırlattık kafamızdan. Şimdi gidiyoruz, soyunuyoruz, dökünüyoruz. Sonra herhalde buradan gidiyoruz, bilmiyorum şu anda. Eda'nın dayısı az önce rakı içiyordu ya, bana koyar mısın abi bir bardak demiştim. <laughs> Koymuş. Karşılıklı içiyoruz şimdi. Dayısı
Tamam.
Mesuliyet kabul et.
kendisi yapıyormuş rakıyı. Kör olur muyum dedi.
Ben ona dedim orada bira da var, şarap da var.
Bugüne kadar ben hiç olmadım dedi. Ben de bu güvenceye dayanarak içmeye karar verdim.
İstediğinden iyisin.
<laughs> Bir duble böyle sade sade içiyorum burada.
Ben şu an hiçbir araba kullan.
Çay gibi içiyorum burada. Huzur rakılarının sahibi. Buyurun göstereyim size de. Abinin adı Huzur bu arada.
Bu ben değil. Ben değil ya. Sen odadan mı aldın bunu?
Şimdi bir duble hızlı içtim ya. Çok sarhoş olursam böyle çekeceksiniz artık.
Ya.
<laughs> Konuşuyor ama da bana bakıyor.
Kendi kendine mi konuşuyorsun? Bu ben değil, tamam. Beni göstermeyin.
Tamam, çekinmek istemiyor. Özür dileriz. Sizinle bu muhteşem insanı tanıştıramayacağım şu anda.
Ama çok istiyorsan göster.
Çok istiyor. Göstereyim mi?
Çok istiyorsan diyor.
Çok istiyorum seni göstermeyi.
Tamam o zaman göster.
Tamam. Bir kere, bir kere, bir kere göstereyim.
Ben de konuşmam.
Sen konuşma. Öyle dur. Gösteriyorum şimdi.
Öyle nasıl?
Ha?
Durduğum gibi durdum ben zaten.
<laughs> Hayır. Tamam, konuşabilirsin istiyorsan. Gösteriyorum bak.
Böyle. Merhaba de madem. Merhaba ben Huzur de. Demeyeceğim mi?
Merhaba, ben Huzur.
<laughs> Bizim dayımız.
İnanmazlar.
Eda anneannesinin yanına gitti. Eda anneannesinin yanından <laughs> gelesiye kadar ben burada <laughs> sarhoş olacağım. <laughs> Huzur dayımla gerçekten hasbihal yaptığımız için içiyoruz mecbur.
Köpeğin olsun.
Seni video çekmeme izin verdiğin için teşekkür ederim.
Önemli değil. <laughs> Sağ ol.
Seni öpebilir miyim?
Tabii ki.
Anneanne seni bu akşam ünlü edecek.
Ben de seni öperim.
Biliyorsun sen diyorsun.
Ha?
Ay güle güle gidiyorum.
Ona gideceğim yine.
Allah'a emanet olun.
Geleceğim yine köye.
Minnoşum.
Aa, şimdi ben size bir gezdiririm. Gidecek ya bir gün sonra.
Tamam.
Bundan sonra geldiğimde gideriz, ben de göreceğim.
Hepsine selam söyleyeceğim.
Annen baban sağ isterse.
Sen de böyle yap.
Bay bay.
Kızımı takip edin de.
Efendim?
Kızımı takip edin de.
Kızımı takip edin.
Ya.
Abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın.
Ay yiyeceğim şimdi.
Beğeni yapmayı da unutmayın de.
Koca karı de, koca karı.
Beğeni yapmayı da unutmayın.
Bir de yorum yapsınlar.
Bir de yorum yapsınlar.
<laughs> Ya o iyi vereceğim şimdi.
Hep ben konuştururum. Siz ben konuşayım. Deli İpek.
Abone olun de.
Abone olun.
<laughs>
Anne.
Hadi görüşürüz anneannem.
Dayı görüşürüz.
Hadi güle güle.
Görüşürüz dayı.
Allah'a emanet olun.
Çekmedi ya hala.
Amin inşallah. <laughs> Biz tam giderken yağmur başladı. Allah'ım çok güzeldi, çok keyifliydi ya. Hayatımda çektiğim en güzel YouTube videosu bu olabilir, biliyor musunuz? Yani bunu izlemeyen, yani bilmiyorum ya. Bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz. Eda çok teşekkür ederim sana.
Ne demek aşkım?
Gerçekten çok teşekkür ederim yani. Hem bana buraları gösterdin, hem bu kadar güzel video çektik. Video için söylemiyorum bu arada yani.
Geliyor. Yani ben kullandığını...
<coughs>
Bak patoz bu da. Fındık çekiyorlar. Bak çektiriyorlar.
Ha.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Vallahi inanılmaz güzel şeyler yaşadım ya.
Çok sevindim.
Çok mutluyum.
Bak burası da bizim bahçe. Fındık bahçesi dedem burada vefat etti. İşte bu bahçede.
Oh, kıyamam.
Aynen.
Kıyamam. Minnoş. Artık köyden gidiyoruz yavaş yavaş.
Gidiyoruz.
Çok tatlılardı, çok güzellerdi. Herkes için çok teşekkürler.
Öpüyoruz.